Deli mi ne? Her taraftan veri geliyor. Yukarıdan geliyor, sağdan geliyor, ay, soldan geliyor, ay. Yine mi veri? Ah, bugün açıklanacak verilermiş. İngiltere yeni oto tescilleri, Avustralya perakende satışları. Japonya Merkez Bankası Guvernörü Tokyo Ekonomik Forumu'nda konuşacakmış efendim. Fransa Satın Alım Müdürleri Endeksi varmış. Euro bölgesi Satın Alım Müdürleri Endeksi de gelecekmiş. İsviçre döviz rezervleri. İsviçre TÜFE, İngiltere Merkez Bankası faiz kararı, İngiltere varlık alımı hedefi, hmm. A B D tarım dışı üretkenlik, A B D birim başı işçilik maliyetleri, sakın kaçırmayın. A B D zincir mağaza satışları endeksi, aman ha. Bizde dün TÜİK enflasyon rakamları geldi. Bugün Çırağan Sarayı'nda Ekonomist'in Değişim Sürecinde Türkiye isimli yuvarlak masa toplantısı varmış. Bu ilginç bir laf bu, değişim sürecindeki toplantılar. Sanki başka zaman değişmiyor. Sanki değişim sürekli bir şey değil. Sanki hayat duruyor, ara sıra bir değişim süreci başlıyor. Bir yuvarlak masa toplantısı yapıyoruz, hayat yine duruveriyor. <laughs> Merkez Bankası para politikası istatistikleri gelecek. Para ve banka istatistikleri gelecek. Yine Merkez Bankası kur ve faiz istatistikleri gelecek. Gelecek babam gelecek. Merkez Bankası yurt dışı yerleşik kişilerin falan filanları gelecek. Yarın Devlet Planlama Teşkilatı, Teşkilatı yurt dışı yerleşik kişilerin mülkiyetindeki menkul değer istatistikleri gelecek. Aman aman. Bu teşkilat, bu Arapça kelime sıkışmış kalmış dilimizde. Milli İstihbarat Teşkilatı, Polis Teşkilatı, Devlet Planlama Teşkilatı, Teşkilat-ı Mahsusa. Sanki İttihat ve Terakki Cemiyeti toplantısı var. Bir de Heyet-i Mahsusa-i Ticariye vardı. Himaye-i Etfal Cemiyeti'nin fukaralarına bulgur, zeytin, şeker dağıtırdı. <laughs> Ah, yine yarın kamu kesiminde sosyal harcama istatistikleri, kitlerin ve birliklerin alım yaptığı tarımsal ürün fiyat istatistikleri, aracı kuruluş istatistikleri, yatırım ortaklıkları istatistikleri açıklanacak. İstatistikler, istatistikler. Belki de istatistik istatistikleri gelecek. Bilmem rast geldiniz mi? Bir akşam showman David Letterman her dört kişiden üçünün nüfusun yüzde yetmiş beşini oluşturduğunu anlatmıştı. Biz de her derbiden önce iki takımın geçmişte bilmem yüz on dokuz maç yaptığını, bunun otuz ikisini bir takımın, kırkını diğerinin kazandığını, yetmiş maçınsa berabere bittiğini inceliyor. Daha sonra da bu tamamıyla gereksiz bilgiyle maç sonunu tahmin etmeye çalışıyoruz.
Ne anlatıyor bu istatistikler? İstatistikçilere sorarsanız çok önemli şeyler var rakamların arkasında. Örneğin belden aşağınız derin dondurucuda, belden üstünüzde fırında duruyorsa istatistikçilere göre oda sıcaklığında rahat rahat oturuyorsunuz demektir. Yine onlara göre ortalama bir insanın bir göğsü bir testisi var. Ama Einstein'a sorarsanız, bu Princeton Üniversitesi'ndeki ofisine astığı işarette yazıyordu. Nasıl her önemli şey sayılamazsa her sayılan şey de önemli değildir. Bu rakamlar yağmurunun bize bir şeyler ifade etmesi gerek. İşimize yaraması gerek. Televizyon tarihinin en çok izlenen talk show programının sunucusu Oprah Winfrey bir istatistikler, istatistiksel araştırma şirketinin zenci kadınların belli bir yaştan sonra kalçalarının biraz fazla büyüdüğü hakkındaki raporunu görünce ya kaç para aldı bunlar, bana sorsaydınız söylerdim diye feryat etmişti. <laughs> Efendim, ölümcül kazalar bayram tatillerinde artıyormuş. Bu ölümler savaşlarda artıyor demek gibi bir şey. En önemli trafik istatistiklerinden biridir. Kazaların yüzde altmış beşi eve yakın bir yerlerde oluyormuş. E tabii öyle olacak. Her gün Japonya'ya gitmiyoruz ki. <laughs> Buyurun, bir de okyanuslardan yakın. İstatistik. Köpek balığı saldırı rakamları. Saldırılan erkek sayısı kadınların on iki misliymiş. Yorum. Köpek balıkları erkek sever. Keşke saldıran köpek balıklarının kaçta kaçının erkek olduğunu da bilseydik. O zaman istatistik, istatistikçiler oradan köpek balıklarının cinsel tercihlerini de yorumlayabilirlerdi. Zaten başımıza iş açan bu yorumlama dürtüsü değil mi? Siz rakamlara işkence yapın, istediğiniz şeyi itiraf edeceklerdir. Rakamlar her şeyi ispat edebilirler, gerçeği bile. Ama rüyalar gibi rakamlar da arzularımızın gerçekleşmesini sağlar. Piyasalarda bu arzular üzerine inşa olmuş. Bütün hafta açıklanacak bir veriyi bekliyoruz. Gelecek veri hakkında bir sürü tahmin yapılıyor. Sonra bu tahminler üzerinde bir konsensus oluşuyor. Sonra veri açıklanıyor. Beklenenden iyi veya kötü. Piyasalar deliriyor. Sonra etki bitiyor. Ekonomistler bize verinin niye beklenenden daha iyi veya kötü geldiğini anlatıyorlar. <laughs> Geldikten sonra tabii. Sonra sular duruluyor. Sonra bir sonraki veriyi beklemeye başlıyoruz. Piranalar gibi suya bir ekmek atıyorsunuz, ortalık fokur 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 fokuruyor. Beş dakika sonra süt liman. Bilmem hiç gitme fırsatınız oldu mu? Ben birkaç kez Chicago ve New York borsalarını izlemeye gittim. Hep merak etmişimdir. O televizyonlarda gördüğümüz kargaşayı, ortalığın toz duman oluşunu, traderların birbirlerini tepeleyişlerini, o gürültüyü, o kakafoniyi.
Yalan. Her gittiğimde hayal kırıklığına uğradım. Herkes dolaşıyor. Çıt çıkmıyor. Millet neredeyse uyuklayacak. Sonra birdenbire bir şey oluyor, bir haber geliyor. Piyanolar üşüşüyor, fokur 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 fokur, bağırış çağırış. Beş dakika sonra yine süt liman. <laughs> Ünlü düşünür Aaron Levenstein istatistikleri bir bikiniye benzetir. Gösterdiği kısımlar seksidir ama sakladıkları ise hayati. Belki de üzerimize her gün yağmur gibi yağan bu rakamlara bu gözle bakmak gerek. Bakın dün enflasyon verileri açıklandı. TÜFE'de aylık değişim yüzde bir virgül seksen üç. Yıllık değişim yüzde sekiz virgül altmış iki. Lokanta ve otellerde artış yüzde bir virgül sekiz. Vallahi benim gittiğim lokantadaki artış pek de bir virgül sekiz değil. İşte efendim gıdada şu kadar, alkolde bu kadar, ev eşyasında o kadar. Vallahi benim aldıklarım öyle değil. Benim aldığım domates yüzde yüz altmış sekiz arttı. Benim aldığım taze fasulye yüzde yetmiş iki arttı. Başka bikinilere bakalım. Geçen hafta Hazine finansman programını açıkladı. Rapora göre ortalama borçlanma maliyeti iki bin dokuz yılında yüzde on bir virgül altıdan iki bin on Ocak-Ekim döneminde yüzde sekiz virgül ikiye gerilemiş. Memnun edici bir istatistik bu tabii ki. <clears throat> Bu bikininin gösterdiği yer. Raporun geri kalan kısmına bakalım şimdi. iki bin on yılında tahminen yüz doksan beş milyar lira borç ödemesi yapılacak. Bunun kırk sekiz milyarı faiz ödemesi olacak. Yani ödemenin yüzde yirmi beşi faize gidecek. E nerede kaldı yüzde sekiz borçlanma <laughs> maliyeti? Aslında rakamlarda istediğiniz hikayeyi bulabilirsiniz. İyi hikaye istiyorsanız iyi, kötü istiyorsanız kötü. İlk önce pembe bir resim çıkartalım bakın. Cari açık diye ağlayıp duruyoruz. Dünya Bankası verilerine göre Hollanda'nın kişi başı milli geliri kırk bin doların üzerinde. Bizimki on bin dolar civarında diyelim. Ama Credit Suisse'in Ekim ayında yayınladığı Dünya Servet Raporu'na göre kişi başı düşen borç Hollanda'da yüz kırk yedi bin dolar, bizde üç bin yedi yüz yirmi dolar civarında. Aynı rapordan rakamlarla biraz oynayalım. bir milyon doların üzerinde serveti olan kişi sayısı Amerika'da on milyon. Bizim yedide bir nüfusa sahip Yunanistan'da seksen bin, bizde kırk beş bin kişi var. Rakamı yüz bin dolara düşürürsek Amerika'da seksen dört milyon, Yunanistan'da iki buçuk milyon. Bizde iki milyondan biraz daha az kişi var. Bizde yetişkinlerin yüzde on dördünün serveti bin doların altında. Bu oran Japonya'da sıfır. Serveti yüz bin doların üzerinde olanların nüfusa oranı bizde yüzde dört iken Japonya'da yüzde elli bir.
Ah, mesela TÜİK bize tüketici güven endeksinin yüzde doksana yükseldiğini söylüyor. Ama merkezi Londra'da bulunan Uluslararası Düşünce Kuruluşu Legatum Institute tarafından yapılan ve yüz on ülkenin yer aldığı refah listesinde maalesef Türkiye sekseninci sırada yer alıyor. Özbekistan, Makedonya, Namibya, Vietnam bizden üstte. Ortalama hayat memnuniyeti kategorisinde yüz on, yüz on ülke arasında yetmiş sekizinci sıradayız. Toplumun kendi içinde kurduğu sosyal etkileşim ağları ve sosyal birliktelik olarak tanımlanan sosyal sermaye kategorisinde yüz sekizinciyiz. Sondan üçüncü. Nerede kaldı güven endeksi? Beni en çok acıtan Credit Suisse'in listesi. Dünyada bir milyar doların üzerinde serveti olan bin kişi var. Bunların dört yüz doksanı Amerika'da. on milyon doların üzerinde servet sahibi sekiz yüz elli bin kişi yaşıyor. Dünyada bir milyon dolardan fazla serveti olan yirmi beş milyon insan var. Ve ben bu listede yokum. Siz neresindesiniz bu listenin? Ah, bu istatistikler insanın canını acıtıyor. Zaten Stalin söylemişti. Bir kişi ölürse bu bir trajedidir. Ama bir milyon kişi ölürse sadece bir istatistik. Ama istatistikler kendiniz için düşünmenizin önünde engel olmamalı. Sağduyunun önüne geçmemeli. Yoksa ne kadar akıllı olduğumuz ortaya çıkar. Sezar'a benzeriz. İrlandalı oyun yazarı Bernard Shaw'un Sezar ve Kleopatra isimli oyununda Sezar ne diyordu? Ben o kadar akıllı değilim ama etrafımdakiler o kadar aptal ki ben başarılı gözüküyorum. <laughs> Ama merak etmeyin, Fransız romancı Gustave Flaubert düzeltiyor. Mutluluğun üç şartı aptal, bencil ve sağlıklı olmaktır. Yalnız bunların içinden aptal olmayı çıkartırsanız diğerleri işe yaramaz. <laughs> Bakalım gelecek perşembeye kadar daha neler olacak.